Hoş geldiniz. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, girişi tekrar yapabilir miyim burayı? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin kupa yaptım. En son bin sekiz yüz kupamı neydim arkadaşlar, ya da bin dokuz yüz kupamı neydim? Onun videosunu çekmedim arkadaşlar. bin sekiz yüz kupada biliyorsunuz, göstereyim hatta. Bakın bin sekiz yüz kupada bana bir tane büyük kutu vermişti. Ondan üç yazdı arkadaşlar. üç yazında zaten ikisinden e, ya güçlendirici ya da para çıkıyor. Üçü, üçüncüden de bir tane karakter çıkıyor arkadaşlar. İşte bakalım on bir karakterim var. Mike alırsam hmm, on iki karakterim olacak. Evet. Bu hesap şanslı arkadaşlar. Eski hesabımı ben size göstermiştim galiba. Aynen şu. Görüyorsunuz altı bin beş yüz doksan yedi kupa ve yirmi karakter. Güzel kasmıştım da artık ne yapalım. Evet arkadaşlar, Mike'ı da aldım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar iki bin kupa yaptım. Kolaydı. Hatta çok kolaydı. bin sekiz yüze kupa kadar, bin altı yüze kadar fena zordu. bin beş yüzden bin altı yüze. Sonra bin altı yüzden karakter vermedim. Sonra bir kasmaya başladım arkadaşlar. Ee, bir saatte mi ne iki bin kupaya geldim. Ee, bin sekiz yüzdüm. Bir saatte mi ne iki bin kupaya geldim. Hatta zaferlerimi falan göstereyim arkadaşlar. Bakın zafer, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, yenilgi, zafer, zafer. Arkadaşlar bunu bırakın. Bakın şimdi neredeydi? Bir tane kendim oynadığım maçı göstereceğim. Aynen üçüncü sıradayız, ikinci sıra, birinci sıra. İlayda oynamışız bunu. Yani İlayda hadi gider misin? Hı. Bu arkadaşlar başlıyorum şimdi. Bakın arkadaşlar birinci sıra, yedinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yarısı yenilgi, yarısı e, zaferle bitmiş. iki, dört, altı. altı zafer arkadaşlar. E, savaş topunda. İyi. Kaç tane yenilgi var bir bakayım. iki, üç. üç yenilgimiz var. altı zaferimiz var. İyi. İyi arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki bin yedi kupayım. Birazcık daha kupa kasacağım. Bugün çünkü arkadaşlar. Hadi söylemeyeyim. Çift. Ee, Tarayla da iki yüz kupa kastım bu arada. Bu ne? Bilgisayardan.
Hadi abisi. Kötü oynuyor mu? Oynuyor tabii. Arkadaşlar bu arada iki yüz seksen e, kardeşim. Aa, aa. Jackie alacak beni. Abi ya Jackie. on üç saniye beklersin kanka. Ya oynamayı da bilmiyor ki. Oynamayı biliyor musun kardeş sen? iki bir geldim sonuçta. Siz kimsiniz lan? Lan. Hiç sıkıntı değil. Tamam, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. iki bin beş kupayım. Ben Jackie ile bir daha oynamam diyorum. Tek aldım. iki bin beş kupaya mı düştüm? Durumunuz korumamış. Telefondaki şeyler e, direkt geliyor. Şimdi bir tane sahibimiz var ama sen de bir gitsen mi? Can az, can az. Benim canım az daha doğrusu. Şimdi şöyle alabilir miyiz? Alırız. Uf, ne hareketti o be. Bu arada arkadaşlar mesaj sesim fazla çıkabilir. Onun için çok özür dilerim. Kısayım azıcık zil sesi. Bildirimler. Sistem ayakta kalsın da. Tekrar oynayalım bakalım. Sıfır kupa almışız. Oha. Bu Aslı yeni. Arkadaşlar Batu Batu'ya tepki verdiğim videoyu izlemişsinizdir. Abi git oraya git. Hayır geliyor. Gel sen bir ne boka yaradın. Savaşın abi. İkiniz de yakın dövüştünüz. Ben uzak dövüşüm. Gidin kendiniz savaşın abi. Bana ne? Abi gider misin? Kaç canım var bana ne yapıyorsun ya? Abi savaşlar zorlar. Şöyle şunu bir alsam orada kaç kişi öldüyse bana ne? Diyorum ve neredesin? Abicim gidebilir misin? Gel. Ne oldu lan?
E, e, e. <laughs> Tarayla Eren X bak bak. Bu arada arkadaşlar bu video uzun ıı, sürebilir. Başım çatlıyor ya. Çok çok acıktı karnım. <laughs> Acıkmama challenge yapayım mı arkadaşlar? <laughs> İkinci defa. Hmm. Kanka sen orada bekleyebilirsin. Aynen aynen. Onu yiyebilirsin. Sana hiç zarar vermeyeceğim. Aynen aynen öyle bekle. Gider misin? Bana geliyor şerefsiz ya. Bir ultisini kullanırsa beni yedi yalnız o. Onun canını da bitirmiştir zaten. <laughs> Abi onu alsa belki beni yiyebilir de. Gerçek söylüyorum. Abi üçlük adama mı saldıracağım? Adam orada zaten. Aa, yer bunu. Bak beni yer. Gerçek söylüyorum. Can lazım, can lazım. Tamam. Gel kardeş. Racon kes. E. Abi ya. İki canı kalmıştı. Artı aldı verdi. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim size, bir haftayı da iki üç gün kayıt yapabilir, yapamayabilirim. Bu son videom olabilir. E, çünkü arkadaşlar köye gideceğiz. Bunu söyleyeyim hatta. Köye gideceğiz. Abi köye gideceğiz ya. Ben diyorum ki baba, baba yakalanırsak e, ne olur diyorum. Kaymakamlıktan izin alırım diyor. O da diyor kaymakamlık mı kaldı oğlum? Böyle diyor bak. İşte akşam bir iki tane daha video gelebilir. Ya on bir ya da on ikide gidebiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar. Onun için e, bugün neden bu kadar hızlı kastım? E, iki bin kupa olup da öyle bırakayım dedim. Çünkü arkadaşlar bir haftaya da iki üç gün ya da bilmiyorum kaç günse artık, ne boksa artık. Bu kaç kupa olunca altmış deneyim seviyesi olunca bu seksen. Arkadaşlar bu kuzenim de var.
Eski hesabımda da vardı. Göstereyim hatta. Ya göstermiştim Emirhan, neden gösteriyorsunuz derseniz. altı bin beş yüz. İleride bak, daha beni geçememiş. Bakın arkadaşlar. Benim kaç karakterim var? yirmi karakterim var. İlayda'nın karakterlerini göstereyim. yirmi bir karakteri var. Ve göstereyim bakın. Colt'u var, Jackie'si var, El Primo'su var. Bakın ben de olan karakterleri söyleyeyim. Colt'um var. Eski hesabımdaki. Colt'um vardı, El Primo'm vardı, Bo'm vardı, Taran vardı, Rico'm vardı, Shelly'm vardı, Darlin vardı, Brock'um vardı, Bean'im var, Dynamike'ım vardı, Bull'um vardı, Barley'm vardı, Jess'im vardı, Tick'im vardı, Nita'm vardı, Rosa vardı, Poco, Poco'm da vardı. Ama bende olmayan karakterler. Bakın mesela Penny, Penny bende yoktu. Sonra Tara vardı oğlum. Tara'nın mavi kostümünü hatta almıştım. Sandy yok. Frank yok. Jackie. Tek dört karakter bende yoktu. Mesela o dört karakteri alsam kaç kupa olurdum? Bir dakika, sohbete bir şey gelmiş. Hoş geldin İrem Gold kulübe katıldı. Bana ne? Benden düşük değil mi? Abi beş bin yüz yedi kaç kupa bu? Bir dakika, kaç kupa? Lan beş bin yüz on kupa. Biz beş binlerde mi ne? on bir karakterimiz mi ne vardı? altı binde on karakter kastım ya da başka bir şey, on beş karakterimiz mi ne vardı? Abi bunun on dokuz karakteri var. Tamam, girelim. Bugün iki bin yüz ya da iki bin iki yüz ya da üç yüz. Arkadaşlar kupa kasmak bayağı bir zorlaştı artık. Abicim gider misin? Dek geliyor lan, anlamıyor musun? Ay, beni etkisiz hale getirmeye çalışacak. Abi sen şerefsizsin ya. Ne oldu lan, yemedi mi? Geliyor geliyor. Orada dur kardeş. Abi yedi yüz nasıl vurabiliyorsun sen? Aynen vurabiliyordu. Eksi üç. Abi kaça düştüm? sekize düşmüşümdür. iki bin dokuz. Benim doğduğum tarihe <laughs> düşmüşüm. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Hoşçakalın. Bay bay, hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.